Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Safa geldiniz. Safalar getirdiniz. Dilim döndüğünce yüreğim izin verdi. Zaten yüreğim hep izin veriyor güzel şeyler anlatmaya. O halktan aldığımız kadim bilgileri, o değerli bilgileri, o güzel bilgileri, o para vermeden aldığımız bilgileri, satın almadığımız bilgileri sizlerle paylaşacağım aslında. Gözünü açıyorsun, karşına bir büyük geliyor ve ayağa kalkıyorsun. Bir çocuk geliyor, yine ayağa kalkıyorsun. Elini öpüyorsun. Hiç üşenmeden içeri girdiğinde o evdeki büyük, anne ya da baba, abla ya da amca, teyze ayağa kalkıyor. Hoş geldin evladım diyor. Aslında ne yapıyor biliyor musunuz? Damarlarımızı genişletiyor. Oksitosin salgılamamızı sağlıyor. Sarılıyor bize. Sarıldıkça da bizim kürek kemikleri ortasında sosyal ilişki sağlayan hücrelerimiz var. Farkında mısınız? Hep oraya sarılıyoruz. Hipokampusa haber gidiyor. Diyor ki ya işte Ali ile İbrahim sarıldı. Ya da Ayşe ile Fatma sarıldı. Bu ne? Hipokampus iyi anı merkezi. Diyor çok güzel bir şey bu. İyi bir şey, anlamlı bir şey. Hipokampus tutuyor, hipotalamusa haber gönderiyor. Diyor Ali ve İbrahim sarıldı. Güzel bir şey yaptılar bunlar. Hadi bunu değerlendirelim. İbrahim'in de Ali'nin de sağlığı için bunu değerlendirelim, kodlayalım diyor. Hipotalamus hormonların piri. En üstteki şahsiyet. Hipofize diyor ki hadi yavrum bak sen bunu bir değerlendir. Şu bir oksitosin bir salgıla. Şu şunlar bir rahatlasınlar. Damarlar bir genişlesin, bir samimi bir ortamda olsun ve ilişkileri başlasın. Diyaloglar gelişsin. Hacı Bektaş Veli'ye gittiğimde diyor ki kızlarınızı okutun. Çok hoşuma gitti. 700 yıl önce söylenen bir söz. İlk gittiğimden bahsediyorum. Yaklaşık 20 yıl öncesinden bahsediyorum. Ya da daha fazla. İçeri girdim. Kapı alçak. Hatırladım köydeki bizim evler mağara gibiydi eskiden. Böyle arkası dağa dayanıyordu. Mağaramsı evlerdi. Yani böyle taştaki mağaralar değil ama köy evleri, dam evlerdi. Sırtını dağa dayamış tabiri caizse. Bizim kapılarımız da alçaktı. Kapılar üstü küçüktü. Biz haneye girerken kafamızı eğerek girerdik. Hacı Bektaş'a gittim medreseye, dergah. Bizim kapılardan gördüm.
Yine başımızı eğerek içeri girdik. Çünkü ilim hanesine girdik. İçinizde çok değerli hocalarım var. Hocaların karşısına, özür diliyorum, böyle çıktığımız zaman hiç çıkmadım bugüne kadar. Sizlerin karşısına da çıkmadım, çıkmam da. O zaman o ilim hanesine olan saygım zedelenir. İlim hanesine olan saygım zedelenince arkadaşlar kibir oluşur, kibir. Kibir kalbin pasıdır. Sonra diyorsunuz ki ya ben hastalandım. Sen kibirsin, tabii hastalanacaksın. Kim sana dedi kibirli olur? Hani biraz böyle, hani diyoruz ya, turap olalım ilişkilerimizde. Turap kültürünü yaşatalım ilişkilerimizde. Evet, ben sizin turabınızım. Turap olmaya geldim size. O turap kültürüyle karşınızdayım. Ve inancınız olsun ki biz turap kültürüyle ilişkilerimize var olduğumuz müddetçe arkadaşlar, inancınız olsun, kaza maza şu bu hariç, yani trafik kazası vesaire yangın ve kötü şeyler hariç, inancınız olsun ki biz kötüye sapmadıkça hasta olmayacağız. Kötü derken sadece insan ilişkilerindeki kötülüğü kastetmiyorum arkadaşlar. Açıyorsunuz şeyi, içindekileri açıyorsunuz, merak ediyorsunuz. Ya bunun ne var içinde diyorsunuz. E101, E501, E509, E600, E1400. O içinde E olan şeylere inancınız olsun. Götürün kediye verin, köpeğe verin. Onlar yiyorsa ben de yiyeceğim. O cipsi götürün verin kediye, köpeğe. Kedi köpek o cipsi yemiyorsa ben niye yiyorum? Ya da o trans yağ oranı %10'dan fazla olan o çikolataları, o gofretleri, o bisküvileri kedi köpek yemiyorsa ben niye yiyeyim? Ben bu kadar mı kıymetsiz? Bak kedi köpek kıymetsiz değil. Bunlar çok kadim. Ya da bizim özel çocuklarımız diyoruz işte, otizmli demeyeyim de serebral palsili çocuklar özellikle. Otizmli çocukların ilk evreleri özellikle. Siz vermedikçe makarnayı, bulguru, şunu bunu bu çocuklar yemezler. Hayvanlar da yemez o özel şeyleri. Ama ödül çantasını koyduğumuz zaman ödül çantasında dolduruyoruz her şeyi, ödüllendiriyoruz çocukları. Ondan sonra diyoruz ki ya çocuğum hastalandı. Niye hastalanmasın?
Niye hastalanmasın? Ben videola çalışmamı size vereceğim arkadaşlar. Muhammed Bey'e söyledim. Oraya da bazen gireceğim ama ben istiyorum ki biraz açıkçası spontane gideyim. Biraz sizden de sorular gelsin, öyle gideyim. Öyle ilerleyelim biz. Çünkü tüm bilgileri vereceğim ben size. Aslında bu anlattıklarım hepsi epigenetik arkadaşlar. Öyle bir korktum, öyle bir korktum, öyle bir korktum ki dizlerimin bağı çözüldü, yere düşmüşüm, bir de altıma işemişim. Çoğunuz duymuşsunuz bunu. Belki hepiniz duymuşsunuz bunu. Arkadaşlar bu HPA ekseni. Hipofiz, hipotalamus, adrenal bez. Yani böbrek üstü bezi ekseni. Yani korku ekseni, korku ekseni. Yani dizler. Dizlerimin bağı çözüldü ve düştüm yere diyor. Eğer bir insanda diz ağrısı varsa o zaman sizden istirhamım şu sevgili meslektaşlarım. HPA ekseni bir sorgulayın bakalım. Sonra ne kaybedersiniz? Ya söyle Mayda sen hiçbir şeyden korktun mu kardeşim? Hiçbir şeyden korktun mu? Çocukla böyle bir korku an pozisyonu oldu mu? Böyle bir şey başına geldi mi? İlla ki bunu siz sorduğunuzda, şimdi kural şudur, biliyorsun halk şöyle der. Ben doktoruma teslim olurum, o bana ne sorarsa onu cevaplandırırım ben. Çünkü ben doğru bilgi verirsem doktoruma, doktorum beni daha erken, daha iyi iyileştirir. Gizlemem hiçbir şeyi doktorumdan. Öyle değil mi? Kural bu. Yani büyüklerimizden böyle öğrendik. Doktora yanlış konuşulmaz dediler bize eskiden. Hala da geçerli olması gerektiğini düşünüyorum. Geçerli mi değil bilmiyorum ama bizim açımızdan geçerli. Ki ben şifacı olabileyim bu insanlara. Şimdi siz korku ekseni pozitif, HPA pozitif, dizlerim ağrıyor. Ama benim geçmişime inmeden, niye korktuğumu sorgulamadan, nasıl korktuğumu sorgulamadan, günümüz tıbbı tutuyor, veriyor kortizon veriyor, efendim işte hyaluronik asit veriyor, PRP yapıyor, efendim işte nöral terapi yapıyor, akupunktur yapıyor, kurine yapıyor vesaire vesaire. Ya da diyor ki işte osteopat yapıyor, manuel terapi yapıyor. Farkındaysanız hiçbirisi şeye inmedi. Ya Mayda sen ne zaman korktun? Halbuki ben 6 aylıkken ayağıma kaynar su dökmüşüm. Benim kaynar su korkum var. Bunu bana sorgulamamış. Kaynar su, 6 aylık çocuğum kaynar su dökmüşüm ayağıma. Sorumlu kim? Anne. Anne mecburen sorumsuz davranmış çünkü üstleri var.
Kim sorumlu? Baba. Baba bakamıyor çünkü dededen çekiniyor, abisinden çekiniyor. Ben babamın ya da abimin yanında çocuğuma nasıl evladım diyeyim? Düşünebiliyor musunuz? Ve hiç yere yakılıyorsunuz ve sakat kalıyorsunuz. Hoş sakat kalmadım ama 6 ay sürünmüşüm. Peki HPA burada bitti mi? Çözmedik biz HPA'yı. Korku eksenini. HPT eksenini bozuyor arkadaşlar. Tiroid ekseni. HPT ekseni bozuldu. HPA ekseni bozuldu. HPT ekseni bozuldu. Hipotalamus, hipofiz, tiroid ekseni bozuldu. Bakıyorsun bir yaşa geliyor, tutuyorsun elleri, merhabalaşıyorsun, eller su gibi. Ya arkadaş kış günü elleri nasıl su gibi? Ayakları da su gibi mi? Üşüyor mu ellerin ayakların? Evet, üşüyor ellerim ayaklarım. Ve terliyor. Başka? Bir de soruyorsunuz. Ya sigara migara içiyor musun? Kardeşim böyle alkol falan alıyor musun diyorsun. Vallahi hocam diyor, sigara da içiyorum. Tiroidin en büyük düşmanı sigaradır arkadaşlar. İyot ve tirozinin. Diyor alkol de alıyorum. Ben de soruyorum diyorum peki yer fıstığı yiyor musunuz? Diyor yer fıstığı da yiyorum bana. Hem de çok seviyorum diyor. Şimdi HPT'de ne oluyor arkadaşlar? Özellikle Hashimoto'ya geleceğim ben. Hipertiroidi, hipotiroidi, Hashimoto. Gittin, iyot verdi, tirozin verdi ki Hashimoto yani, ne yapıyor tiroid? Magnezyum yiyor, çinko yiyor, selenyum yiyor vesaire. D vitamini de verdin, iyot da verdin, çinko da verdin, selenyum da verdin. Ya da verdim. Ya da diyet de verdim. Hadi yine bir diyete bağladım. Yine bu insan niye kilo aldı arkadaşlar? Bu insan niye kilo aldı? Bunu söyler misiniz? Doğanın en korkak hayvanı tavuktur. Ama tavuk kuluçkaya girdiğinde biraz şey yapar, kanatlarını kaldırır, sinirli davranır. Hele yavrusunu yapmışsa 21 gün sonra istiyorsanız dokunun. Direkt gözünüzün ortasına uçar tavuk ve gözünüze vurur, gözünüzü köreltir sizin. Niye? Çünkü yavrusunu koruması gerekiyor. Peki biz insanlar niye kilo alıyoruz arkadaşlar? Niye böyle şişiyoruz? Sadece yemek yeme mi? Niye yemek yiyor? Niye ben tatlı yiyorum? Soru. Çünkü şişmem gerekiyor. Niye? Çünkü düşmanlardan kendimi korumam gerekiyor. Düşmanların benden korkması gerekiyor. Özellikle yalnız yaşayanlar. Kadınlar da erkekler de. Ailede tek çocuklar. Anne işe gidiyor, baba işe gidiyor, çocuk evde yalnız. Ne yapıyor çocuk? Güçlü olması gerekiyor. Ya da daha önemlisi Sağ olsun son dönem psikiyatristler, psikologlar, ama birilerine çatmak değil arkadaşlar. Çocuk, bir hayvan en az bir yıl eğer satılmamışsa, kesilmemişse, kurt murt yememişse annesinin yanında yatar. Bir köpeğin bir yılı bir insan 7 yılına bedel. Ve ben klinik psikonöroimmünologum arkadaşlar. Psikonöroimmünoloji diyor ki siz de hepinizin çocukluğu böyle geçti. Hiçbiriniz annenizden doğar doğmaz size yani arka tarafta bir odaya atmadılar. Atıyorsanız sizler, bu da sizin ayıbınız. Ben atıyorsam benim de ayıbım. Çocuğun geleceği için geleceğim genetiğe, epigenetiğin genetiği bulmasına geleceğim. Çocuk gecede 40-50 kere uyanıyor arkadaşlar. Kafayı kaldırıyor. Anne var mı yok mu? Anne var, sorun yok. Yatıyor. Bakın babayı sormuyor, anneyi soruyor. Uyuyor, yine kafayı kaldırıyor. Anne var mı? Var, sorun yok. Kafayı kaldırıyor, anne yok. Ne yapmışlar? Bir de bir lamba koymuşlar. Çocuk kafayı kaldırınca lamba yansın. Ya çocuk lambayı istemiyor kardeşim. Çocuk anneyi istiyor, anneyi. Annenin memesini değil. En kutsal şeydir o. Kurban olurum bunlara. O annenin o süt veren memelerine. Çocuk annenin yüreğini istiyor. Diyor ki annem ölürse ben öleceğim diyor. Kafasını kaldırıyor. Anne yok. Kafayı yatağa koyuyor, biraz sonra yine kafasını kaldırıyor. Anne yok. Sonuç ne? Yatakta öldü. Boğuldu. Annem yoksa diyor ben niye yaşayayım? Ben diyor o zaman öleyim diyor. Bakın babaya bakmıyor çünkü baba, arkadaşlar biz erkekler dopaminerjiyiz. Kadınlar serotoninerjik. Evet, çocuğun anne tarafından yatması gerekiyor ve anneyi görmesi gerekiyor. Çünkü baba gece çocuğu koruyamaz. Anne korur. Ama kapı vurulduğu zaman da baba kapıyı açar. Çünkü dopaminerjiktir baba. Koruma kalkanı babadır. Mağaraya bir düşünün, hepimiz mağaradayız. Nitekim bundan belki 100 yıl önce, belki 500 yıl önce hepimiz mağaradaydık arkadaşlar. 1000 yıl önce, hadi gelin Göbekli Tepe'de ilk yerleşimler oldu. Ama etti 12.000 yıl. 12.000 yıl öncesinde insanlar mağarada yaşıyorlardı. Mağara hayatı vardı arkadaşlar. Mağaranın dışında kim yatıyordu? İşte hayvanlar falan vardı. Ağır bir kapısı vardı. O demir bulunduktan sonra demir bir kapı yapıldı mağaraların girişine. Çok sağlam bağlanırdı. Saat 9-9.30 gibi güneşin etkisi bitti. Karanlık çöktü. İnsanlar uyurlardı. Kim yatıyordu kapının arkasında? Erkek. Yani baba.
Kapı baba yanında, anne yanında, küçükten büyüğe doğru çocuklar yatıyordu. Çünkü koruma kalkanı kimdi? Erkekti. Olması gereken kim? Erkek. Koruma kalkanı, avcı toplayıcı toplum. Ama günümüze baktığımda benim gelen hastalarımın 100 kadından 99'u kapı tarafına yatıyor. Bir tane bulduğum zaman diyorum ki Allah'ım ya çok şükür hala varmış böyle soyu, sopu devam ettirenler hala varmış. Ataların özü devam ettirenler. Ne oluyor biliyor musunuz? Anne kapı tarafına yattı ya arkadaşlar. Birincisi zaten kocasına güvenmiyor. Sen güçsüzsün diyor. Sen ancak ben korurum diyor. Bitti. Yıkıldı her şey. Ne yaparsanız yapın. Hangi doktora giderseniz gidin. Hangi tedavi görürseniz görün. İsterseniz bana 100.000 seans osteopatiye gelin. Psikolojide, psikiyatriste gidin. Antidepresan kullanın. Kusura bakmayın. Hangi tedavi yaparsanız yapın. Kusura bakmayın. Çünkü sizin kadının evrimsel gücü toplayıcı avcıdır. Avcı toplayıcı değil. Ama sen kalkmışsın toplayıcı avcı olmuşsun. Sonra diyorsun ki ya hocam sakalı çıkmaya başladı. Çıkacak. Göğsünde kıllar çıkmaya başladı. Çıkacak. Konuşunca hocam bakıyorum ben böyle yumruğu masaya vuruyorum. Ya kardeş sen kendini zaten erkekleştirmeye çalışıyorsun. Erkek ne yapıyor arkadaşlar? Karım bana artık beni şey yapmıyor, ciddiye almıyor. Beni güçsüz görüyor, zayıf görüyor. Ben gidiyorum bir yer tarafa bakıyorum. Jinekomasti gelişti. Hareketlerim bozuldu. Ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? En zayıf nokta, en kötü nokta oluşuyor. Ben dışlandığım için karım tarafından güçsüzüm ya, etki tepki koymuyorum ya. Ben kendimden, karımdan zayıf, söz geçirecek birilerini arıyorum. Bir kadın arıyorum. Karım da diyor ki bu adam güçsüz, zayıf. Cam tarafında. Hayatım kusura bakma, benim eşim de yanımda, sevgilerimi iletiyorum kendisine. O da başka yöne çekildi arkadaşlar. Ne oldu? Diyorsunuz ki ya evlilik yıkıldı. Ya kardeş biz temelleri doğru atmıyoruz ki evlilik yıkılmasın. Sen şapkayı takmışsın, bana da eteği giydirmişsin. Sonra diyorsun ki benim kocam zayıf. Ya da ben diyorum ki benim karım erkek. Böyle bir şey var mı? Yok. Şimdi ben zayıf bir erkek oldum. Oldum tavşan. Bir seneden bir tavşan arkadaşlar 40-50 tane yavru yapıyor. Doğru mu? 3-4 kere hamile kalıyor ve çocuk yapıyor. Ve bu yavruları kim yiyor arkadaşlar? Kurdu yiyor, tilkisi yiyor, kuşu yiyor. Kalan da kışın avcılar yiyor. Nerede bir hayvan varsa tavşan yiyor. Aslan bir ya da iki yavru yapıyor. En fazla bir yavru yapıyor. Çünkü güçlü. Şimdi tavşan gibi yaşadık biz.
Tavşan gibi yaşadık. Korkak yaşadık biz. Korkak bir insanın yavrusu nasıl güçlü olacak arkadaşlar? Bu genetiği etkiler mi etkilemez mi? Etkiliyor değil mi genetiği? Çünkü ben korkağım, güçsüzüm. Ama diğer taraftan da güçlü bir döl istiyorum. Niye olsun ya da nasıl olsun? Ya da nasıl olsun? Bitti mi? Bitmedi. HPT de bozuldu ya, HPT ekseni. HPT de bozulunca HPG ekseni bozuyor arkadaşlar. Üreme ekseni bozuyor, üreme ekseni. Geçmiş olsun. İstediğiniz kadar tüp bebek yaptırın. İstediğiniz kadar yaptırın. Tesadüfen tutabilir. Tutar da. Ama o annenin HPA'sı bozuk da düzeltilmedi. Tüp bebek de yapıldı. Kortizolü kim salgılıyordu? Böbrek üstü bezleri salgılıyordu kortizolü, değil mi? Bir sürü iğne verildi şeyle tüp bebek yapılırken. O kortizoller, o ilaçlar, anneye verilen ilaçlar ne yapıyor anneye adayla? Kemikleri kırıyor değil mi? İstediğiniz kadar kalsiyum verin kendisine. Neyini kalsiyumu veriyorsun kardeşim? Çiçekçiler şöyle yaparlar arkadaşlar. Eğer bir çiçek gül açmıyorsa tutarlar. Onların karanlık depoları vardır, odaları vardır çiçekçilerin. O karanlık odayı ceza atarlar, çiçeği cezalandırırlar. Yaklaşık 10 gün su vermezler, güneş de vermezler. O çiçek artık ölecek ya. Soyunu ürettiği devamı için gül açar. Gül verir. Gül verdikten sonra da çiçekçi tutar, der ki bunun cezası bitti, alır normal yerine koy ve suyunu verir ve o yaşamaya devam eder. Bu insanda da böyle. Biz doğal tıp diyoruz ya, şimdi hepimiz doğal tıpla uğraşıyoruz ya da uğraşmaya çalışıyoruz. Yani işte natürel tıp diyoruz. İşte bütüncül tıp diyoruz, fonksiyonel tıp diyoruz vesaire diyoruz. Klinik, psiko, nöro, sosyo, kültürü, antropo, endokrino, immünoloji diye geçiyor bu. 76'da kurulan bir branş. Ya ben size çok basit bir soru soruyorum. Diyorum ki ben bir aylıkken babam ölmüş. Kan davasına vurmuşlar babamı. Abim var, nenemde kalmışız. Dedemle nenemde kalmışız. 2 yaşta geldiğimde tekme tokat annemi tutmuşlar. 6 çocuk olan bir adamı ikinci karı olarak vermişler.
5 tane çocuk da orada yapmış. Anne yok. Baba zaten yok. Ben nenem diyeyim, dedem diyeyim, dayı, teyze, işte artık böyle hem yetim hem öksüzüm. Ya arkadaş sen buna inmeden beni iyileştiremezsin. İster nöral terapi yap, ister akupunktur yap, ister osteopati yap, ister egzersiz yap, ister diyet yap, ister dünyanın en iyi ilaçlarını ver bana. Ne veriyorsan ver, önce bunu bir sorgula. Önce ben gideyim bir babamla bir konuşayım, beni bir konuştur babamla. Ya sen niye öldün? Sen niye öldün? Sen ölmeseydin bunlar bizim başımıza gelmeyecekti. Sen ölmeseydin dedemde nenemde kalmayacaktık, dışlanmayacaktık. Sen ölmeseydin annemi 6 çocuklu bir adama tekme tokat döverek vermeyeceklerdi. Senin bu hakkın yok ki. Kafanıza sorusu olan var mı? Ne olursunuz lütfen. Telefonum burada var. Onu da ben size vereceğim. Bilgilerimi parayla satan bir insan değilim. Ama bir telefon kadar hepinizin yakınınızdayım. Parayla bilgi istemeyin benden, vermem. Ama yüreğimden isteyin, başımın üstünde yeriniz var. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Kafası takılan, kafasına bir şey takılan.
Genelde odalarda cam var. Siz söylediniz ki hani mağarada yaşıyorduk. Mağaraların çıkış yeri yoktu. Yani ben mesela düşünüyorum çünkü çok kişiyi inceleyen bir insanım. Bayanlar genelde hani giriş kapı, sonra karşısında da cam var. Bayanlar kapı tarafında yatıyor. Çünkü eve açılıyor ama cam dışarıya açılıyor. Acaba bu şekilde değerlendirebilir miyiz?
Şimdi mağaranın kapısı bir taneydi değil mi?
Doğru.
Bir iki tane kapı yoktu mağarada.
Doğrudur.
Ve giriş kapısıydı. Siz kadın olarak kapı tarafında yattığınız zaman maskülerleşiyorsunuz. Ve unutuyorsunuz. Özünüzü unutuyorsunuz. Ben de bastıra bastıra ben gideyim cam tarafına yatayım dersem karıma, ben de özümü unutuyorum. Ama evrim bana bunu vermemiş.
Yok, ben buna dikkat ediyorum. Ben buna dikkat ediyorum. Çünkü Feng Shui'de de aynı şey var. Bizim kendi kadim bilgilerimizde de aynı şey var. Ben buna dikkat ediyorum. Ve hatta mümkünse yatağı öyle bir şekilde koyuyorum ki kendi yattığım yerin kenarı duvar olsun, cam başka tarafa.
Bu kadar.
Ama bazı odalarda böyle bir şey imkansız. Ya cam tarafında yatacak ya kapı tarafı ve iki tarafta dışarıya açılıyor.
Yani bu da kötü.
Cam tarafı, bak yine cam diyoruz. Yine cam diyoruz. Çocuğunuz yanınıza geldiği zaman cam böyle dışarı çıkıp camdan gelmiyor, kapıdan geliyor.
Doğru.
Tamam.
Anladım.
Alternatif yok. Tek alternatif var, kapı tarafında kocan yatacak, sen cam tarafında yatacaksın ki sen de iyileşesin, çocuk da desin ki evet ya babam güçlü güçlü, babam annemi koruyor, annemi. Çünkü bir çocuk için anne arkadaşlar en kutsal varlıktır. Tek taraflı çıkarsız sevgi vardır. Bir kişi de vardır yalnız. Çocuğun anne sevgisi tek taraflıdır ve çıkarsızdır. Ve onun gözünün nurunu koruyorsunuz baba olarak. Bundan güzel bir şey var mı? Ve o çocuk babasına aşık olur, aşık. Çünkü annesini koruyor. En güçlü varlığını koruyor. En değerli varlığını koruyor. Onun için ne olursunuz siz gidin cam tarafına yatın.
Ben zaten ona dikkat ediyorum.
Eşiniz orada sizi korusun.
Tamam.
Tamam mı? Peki. Başımla beraber yeriniz var. Hürmet ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz İbrahim Hocam.
Aşk olsun.